Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe ile başlangıç yapalım. Milliyet Spor'da neler var? İlk olarak gazetemiz Milliyet olsun. E, Sırat Köprüsü manşeti yer alıyor. Ligde çıkışa geçmek isteyen Fenerbahçe'de milli ara sonrası bir hafta içinde üç zorlu deplasman geliyor. Galatasaray, Olympiakos ve Göztepe karşısındaki sonuçlar kulübün geleceğini belirleyecek. Deplasman takvimini de yine şöyle ufak bir şekilde vermiş. Pazar, Perşembe ve Pazartesi günü oynanacak karşılaşmalar. Ee, yeni lider İrfan Can başlığı var. Milli ara sonrası kademeli olarak dörtlü sisteme geçmesi beklenen Vitor Pereira'nın kadrosunda İrfan Can Kahveci büyük önem taşıyacak. İki yönlü oynayabilen yıldız orta saha takımın lideri olacak. altı maçta da üç gole katkısı var İrfan Can Kahveci'nin bu sezon Fenerbahçe'de. Yine e, özellikle Anvers ve Kayserispor maçlarında çok etkili olmuştu ve taraftarlar tarafından da çok sevildiği her fırsatta dile getirildi. Aynı zamanda onun ilk derbisi olacak. Sarı lacivertli takımın milli ara sonrasında karşılaşacağı Galatasaray maçı İrfan Can Kahveci için de ayrı bir önem taşıyacak. Sahada olması halinde Fenerbahçe Galatasaray derbisiyle birlikte e, sakatlığı nedeniyle kaçırdığı ilk derbiyi bu sezon e, kaçırmamış olacak ve sahadaki yerini almış olacak.
Herkes bunu merak ediyor. Fenerbahçe derbiye Mesut Özil'e göre mi çıkacak? Süper Lig'de dört maçtır galibiyete hasret olan Fenerbahçe, yirmi bir Kasım Pazar günü oynanacak Galatasaray derbisine kilitlendi. Sarı lacivertlilerde kritik maç öncesi tüm planlar galibiyet üzerine yapılırken, teknik direktör Vitor Pereira'nın nasıl bir on bir ile takımını sahaya süreceği de merak konusu oldu. Sezon başından bu yana üç dört üç sistemiyle takımını sahaya süren Portekizli teknik adam, son haftalarda alınan kötü sonuçların ardından yoğun şekilde eleştirilmeye başlandı. Özellikle Mesut Özil'in takıma katkı verememesi, Pereira'nın sisteminin sorgulanmasına neden oldu. Bu eleştiriler sonrası üç dört üç inadından vazgeçip vazgeçmeyeceği merak edilen Pereira'nın, derbi taktiğini belirlemek için milli takımdan dönecek oyuncuları beklediği öğrenildi. Portekizli hoca, Perşembe gününden itibaren yapılacak antrenmanlarda sahaya süreceği kadroyu ve taktik anlayışı netleştirecek. Derbide üç dört iki bir veya dört üç iki bir dizilişlerinden birini tercih etmesi beklenen Pereira, her iki sistemde de tek forvetle takımını sahaya sürecek. Portekizli teknik adamın ileri uçta Rossi, Berisha veya Serdar Dursun'dan birine şans vermeyi düşündüğü de gelen bilgiler arasında. Pereira'nın ayrıca takımın usta ayakları Mesut Özil ve Sosa'yı, Galatasaray karşısında birlikte oynatacağı öğrenilirken, Mesut'un yeni sistemde kalitesini göstermesi planlanıyor. Mert Hakan ve İrfan Can da Pereira'nın orta sahadaki değişmezleri arasında gösteriliyor. Öte yandan Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Vitor Pereira'ya geçtiğimiz günlerde sistem uyarısında bulunmuştu.
Koç, yaptığı açıklamada, Mesut'tan daha fazla verim alabilecek bir sisteme dönmeli ifadelerini kullanarak Pereira'ya mesaj yollamıştı. Fenerbahçe rotayı Amerika Birleşik Devletleri'ne kırdı. Valencia'nın vatandaşı Jose Cifuentes'e kanca. Devre arasındaki ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe gözünü yeniden Amerika Birleşik Devletleri'ne dikti. Fenerbahçeli kurmaylar, Diego Rossi'nin Los Angeles Futbol Kulübü'nden takım arkadaşı olan Jose Cifuentes için girişimde bulunmaya hazırlanıyor. Takvimin haberine göre, Ekvadorlu oyuncunun bir yıl daha sözleşmesi olduğu öğrenilirken Sarı Lacivertliler bu durumu avantaja dönüştürerek yaklaşık altı buçuk milyon euro olan piyasa değerine karşın oyuncu için iki buçuk milyon euro civarında bonservis ücreti ödemeyi planlıyor. yirmi iki yaşında ve bir yetmiş altı boyunda olan merkez orta saha oyuncusu beş kez Ekvador milli takımında forma giydi. Oyunun her iki yönünü de oynayabilmesi de Pereira'nın sisteminde kritik öneme sahip. Teknik kapasitesinin yanında fizik olarak da son derece güçlü bir oyuncu. Her geçen yıl skor özelliğini de geliştiren Cifuentes, geçen sezon beş gol ve beş asiste imza attı. Kanarya'dan Luuk de Jong için kiralık formülü. Geçtiğimiz sezondan bu yana golcü konusunda sıkıntı yaşayan Fenerbahçe için flash bir iddia ortaya atıldı. Sezon başından bu yana eski yıldızı Muriç için temaslarını sürdüren Sarı Lacivertlilerin Hollandalı Luuk de Jong'u listesine aldığı ileri sürüldü. Kanarya'nın, kiralık oynadığı Barcelona'da şans bulamayan ve gönderileceği konuşulan otuz bir yaşındaki oyuncuyla görüşeceği belirtildi. Fenerbahçe, bonservisi Sevilla'da olan Jong'u sezon sonuna kadar kiralamayı planlıyor. Bu sezon Barcelona formasıyla dokuz resmi karşılaşmada üç yüz doksan sekiz dakika sahada kalan Luuk de Jong, bir kez rakip fileleri havalandırdı. Kariyerinde Twente, Mönchengladbach, Newcastle United, P S V Eindhoven, Sevilla ve Barcelona formaları giyen Jong, bu takımlarla beş yüz üç resmi karşılaşmaya çıktı. Bu karşılaşmalarda iki yüz iki gol sevinci yaşayan otuz bir yaşındaki futbolcu, yüz dört de asist yaptı. Hollandalı futbolcu, kariyerinde ise yalnızca bir kez kırmızı kart gördü. Devlerin gözdesi Attila Szalai. Şimdi de Barcelona. Geçtiğimiz sezonun devre arasında geldiği Fenerbahçe'de vazgeçilmezler arasına giren ve kısa sürede Avrupa devlerinin radarına takılan Szalai'nin talipleri artıyor. Atletico Madrid, Sevilla ve Chelsea'den sonra Barcelona'nın da Macar stoperi listesine aldığı iddia edildi. Katalan ekibinin Sarı Lacivertlilerin yirmi üç yaşındaki oyuncu için istediği bonservis bedelini yüksek bulduğu da ileri sürüldü. Samandıra'da dev zirve. Fenerbahçe tek yürek. Üst üste alınan başarısız sonuçların ardından yalnızca teknik heyet değil yönetim ve futbolcular da taraftarların hedefinde kaldı. Geçtiğimiz perşembe günü kulüp televizyonundan açıklama yapan Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, camiaya önemli mesajlar yollamış, teknik direktör Vitor Pereira'yla da yola devam edeceklerine vurgu yapmıştı.
Başkan Koç'un önceki günde Samandıra'da Pereira ve takım kaptanları Mesut Özil, Luis Gustavo ve Altay Bayındır ile toplantı yaptığı öğrenildi. Bu görüşmede Pereira'nın beklentilerini ve planlarını anlattığı, son dönemde aralarındaki problem kamuoyuna yansıyan Mesut'la da barış sağladığı belirtildi. Ligin on üçüncü haftasında oynanacak Galatasaray derbisinde sezon başından bu yana direttiği üçlü savunma anlayışından vazgeçmesi beklenen Portekizli hocanın Mesut Özil, Jose Sosa gibi yıldız isimlerden daha fazla faydalanacağı kaydedildi. Bu arada başkan, teknik direktör ve kaptanlar arasında görüşme Ali Koç'un şu sözleriyle sona erdi. Koç, rakiplerimize göre biz her zaman kamuoyu tarafından daha fazla sorgulanıyoruz. Artık futboluyla konuşulan Fenerbahçe olalım. Hepimizin ortak hedefi, Fenerbahçe'nin sezonu mutlu sonla kapatıp şampiyon olması. yirmi bir Kasım'daki Galatasaray maçı da yeni bir başlangıç için büyük fırsat dedi. Galatasaray-Fenerbahçe derbisi öncesi İrfan Can Kahveci endişesi. Fenerbahçe, Spor Toto Süper Lig'in on üçüncü haftasında yirmi bir Kasım Pazar günü deplasmanda Galatasaray ile oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü. Sakatlığı düzelen İrfan Can Kahveci takımdan ayrı özel program dahilinde çalıştı. Sarı lacivertli ekipte Galatasaray maçı hazırlıkları devam ediyor. Can Bartu tesislerinde milli oyunculardan yoksun gerçekleştirilen antrenman, ısınma, çabukluk ve koordinasyon hareketleriyle başladı. Pas çalışması ile devam eden idman, taktiksel ve bireysel çalışmalarla tamamlandı. Altay Bayındır, Enner Valencia, Luis Gustavo, Marcel Tisserand günü tedaviyle geçirdi. İrfan Can Kahveci ise takımdan ayrı özel program dahilinde yaptığı bireysel çalışmayla antrenmanı tamamladı.